Kamu İhale Kurumu kararlarına karşı dört bin yedi yüz otuz dört ve dört bin yedi yüz otuz beş sayılı kanunlar kapsamında hukuki süreçlerde uzmanlık bilgi notu. Kamu ihale süreçleri dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu ile dört bin yedi yüz otuz beş sayılı Kamu İhale Sözleşmeleri Kanunu çerçevesinde düzenlenmiştir. Bu alandaki temel denetim ve yönlendirme görevleri Kamu İhale Kurumu'na verilmiştir. Kurum, ihalenin başlangıcından sözleşmenin imzalanmasına kadar olan süreçte idarelerce gerçekleştirilen işlemleri incelemekte ve bu işlemlere yönelik başvuruları karara bağlamaktadır. Özellikle dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanunun elli dördüncü maddesi uyarınca itirazen şikayet başvurusu dava açmadan önce tüketilmesi gereken zorunlu bir idari başvuru yoludur. Bu başvuru usulü sürelere sıkı sıkıya bağlı olup şekil ve içerik bakımından hatalar ciddi hak kayıplarına yol açabilmektedir. İdare ve ihale hukukunda bilgi ve deneyimle ihale hukukuna ilişkin idari ve yargısal süreçler titizlikle yürütülmeli, tarafların yasal haklarının korunması yönünde etkili adımlar atılmalıdır. Bu kapsamda öncelikle Kamu İhale Kurumu süreci devreye girmektedir. Şikayet ve itirazen şikayet başvurularının hazırlanması ve kurum nezdinde takibi, daha sonrasında idari yargı süreci boy göstermekle birlikte idare mahkemeleri ve Danıştay nezdinde açılacak iptal ve tam yargı davalarının yürütülmesi ki bu ivedi yargılama usulü kapsamında gitmektedir. Sonrasında adli yargı süreci durumunda sözleşmeye dayalı uyuşmazlıkların hukuki mahkemeleri, B A M ve Yargıtay süreçlerinin takibi gelmektedir. Yasaklılık işlemlerinde ise yasaklılık kararlarına karşı idari ve yargısal başvuru yollarının kullanılması devreye girmektedir. Ceza yargılamalarında kamu davası açılması halinde ceza hukuku sürecinin yönetilmesi çok önem arz etmektedir. Her hafta Kamu İhale Kurulu tarafından yayınlanan kararların ve Danıştay'ın güncel içtihatlarının yakından takip edilmesi ve bu sayede uygulamada yaşanan gelişmeleri en iyi şekilde yorumlayarak sürecin stratejik bir şekilde yönetilmesi gerekmektedir. Bu metin genel bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Her somut olay kendi içeriği ve belgeleri çerçevesinde farklı hukuki sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle kişisel hukuki durumlarla ilgili olarak zamanında ve doğru bilgi edinmek çok önemlidir.